E, bütün bu çalışmalarda aslında ne oluyor? E, çok da yeni arkadaş var. E, teknik olarak ne oluyor değil, içte ne oluyor kısmını belki biraz açıklamakta fayda var. Önce tabii benim bakış açımdan öğreniyorsunuz bunları. Yani başka bir insan size bambaşka şeyler söyleyebilir ve onun söyleyecekleri yanlış olmaz. Sadece farklı bir yerden bak- baktığı için farklı bir realiteyle tanışmıştır. O farklı realiteyi paylaşıyordur. Gerçekle doğru arasında çok fark olduğu gibi gerçeğin algılanması da kişiden kişiye değişen bir durum. Çünkü işte herkesin bildiği körün fili tarif etmesi hikayesi vardır. Hepsi doğruyu söylüyorlar ama göremedikleri için sadece ellerindeki parçadan yola çıkarak tarifte bulunuyorlardır. Bir bütünü filin apayrı bir gerçekliktir söz konusu olarak ortada görünen. Bizim de hikayemiz aynen böyle. Biz bütün bir hayata bakıyoruz. Bütün bir hayata var olanlar üzerinden bakıyoruz. Fakat çevremizde var olanlar üzerinden yorumlayarak gerçekliği algılamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ben de size yine kendi baktığım yerden görebildiğim gerçekleri söyleyebilirim. Bir başkası başka bir yerden bakıp başka yerden baktığı için aynı konu üzerinde farklı gerçek parçalardan söz edebilir. Bütün resmi görmek için ta en yukarıdan bakmak lazım. Bu çok basit değil bizim açımızdan. Çünkü hem en yukarıdan hem aynı anda her yeri görebilme kapasitesine sahip olarak bedenlenmedik. Yaratıcı kaynak hem en yukarıdan hem aynı anda bütün açılardan bakabiliyor. Biz şimdi bir uzay gemisine binsek, dünyadan uzaklaşsak ve oradan baksak dünyaya, Google Earth'e baktığınız gibi, çıplak gözle görebildiğinizden çok daha fazla alan görüyor olmanıza rağmen, yine biraz ilerisini, altta kalanını, gölgede olanını göremiyorsunuz. Yaratıcı kaynak her şeye hem en yukarıdan hem en içinden bakıyor. Aynı anda her yerden bakabiliyor, görebiliyor. O yüzden size söyleyeceklerimin hepsi benim baktığım yerden görebildiğim gerçeklikler. Bana göre başımıza gelen her şey, karşımıza çıkan her varlık, insan, hayvan, bitki önemli değil. Eşya, ev, araba. Sadece ve sadece bize ait olan ve her an her yerden bakamadığımız kendi parçalarımızın birer yansımasından ibarettir.
İyi şeyler de böyle, kötü şeyler de böyle. Algımızda iyi şeyler için ışıklı, kötü şeyler için karanlık olma hali söz konusudur. Peki bu gerçeği yansıtır mı? Karaciğerimiz, akciğerimiz, böbreğimiz, midemiz bizim anladığımız anlamda karanlıkta yaşıyorlar. Varlıklarını sürdürebilmeleri için de o karanlığa ihtiyaçları var. Karanlık ve nemli olmazsa, örneğin karaciğerin bulunduğu yer, karaciğer kurumaya başlar, işlevselliğini yitirir. E o zaman karaciğerimize kötüdür diyebilir miyiz? Ve kötüyse karaciğerimiz olmadan yaşamayı seçersek yaşayabilir miyiz? Böyle bir seçeneğimiz yok değil mi? Dolayısıyla öncelikle biz aydınlık ve karanlığın, iyi ve kötünün de birbirinden ayrışabildiği, yeri geldiğinde en karanlığın en önemli unsur olabildiğini, en aydınlığın en zararlı hale gelebildiğini de unutmayacağız. Dolayısıyla karşımıza karanlık yönlerimizi yansıtan birileri geldiğinde, olaylar geldiğinde, durumlar geldiğinde onlara da teşekkür etmeyi öğreneceğiz. Mutlaka bir işlevsellikleri vardır ki o gün, o an, o durumda bizim hayatımıza gelmişlerdir. Dışarıda bırakmaya çalışmak bütünlüğümüzü bozar. İçine dalmak ve bakmak ve anlamaya çalışmak, anladığımızı hayatımıza yeni bir titreşim seviyesinden katmak algımızı arttırır. Şu anda ülkede olanlara baktığımız zaman ortalık gerçekten çok karanlık görünüyor. İnsanlar mutsuz ve iki tarafın insanları da mutsuz. İki taraf ayrışmış, iki taraf ve ortada kalan alandakiler de bütün boydan boya ülke mutsuz halde yaşıyor. Bir kesim daha önce maddi olarak, statü olarak yerlerde sürünen bir kesim, şimdi maddi olarak ve statü olarak çok yükselmiş durumda. Daha önce madden ve statü olarak çok yüksekte olanların bir kısmı hala bunu korurken bir kısmı kaybetmiş durumda. Çok aşağılara inmiş durumda. İster ortadaki alanda olanlar olsun, ister bu tarafta olsun, ister bu tarafta olsun, herkes mutsuz ama.
Neden herkes mutsuz? Çünkü aslında olan herkesin kendi içindeki karanlığıyla tanışmayı sağlayan durumdur. Ve biz sevgisiz yaşayamayacağına inandırılmış varlıklar ve sevginin yeterince bulunmadığına inandırılmış varlıklar. O sevgiyi diğerinden daha fazla alabilmek için yarışan varlıklar olarak içimizin bu karanlıklarıyla tanışmaktan çok huzursuz oluyoruz. Aidiyet arzumuz taraf tutmaya sebep oluyor. Kimin tarafını tutuyoruz? Kim bizi daha çok sevecekse, öyle düşünüyorsak onun tarafını tutuyoruz. Oysa hayat bize diyor ki, siz sevginin ta kendisisiniz. Daha fazla sevgi olamazsınız. Neyi arıyorsunuz dışarıda? İçinizdeki karanlığı da severseniz zaten aydınlık kendiliğinden oluşmaya başlar. Karanlıkta da görebilmeye başlarsınız. Şimdi yapılan bütün bu değişiklikler, arsadan çıktık yola, oradan konuşuyoruz. Yapılan bütün bu değişiklikler bir aileyi belki birkaç e, halkanın dışına doğru aileyle bağlantılı olan bir grup insanı çok e, rahatsız ediyor, huzursuz ediyor, sıkıntıya sokuyor, bir şeyler bir şeyler oluyor. Ama şunu biliyoruz ki böyle bir şeyle karşılaştıksa D N A'mızın içinde kayıtlı bir henüz ortaya çıkmamış hikayenin artık yeniden düzenlenme zamanı gelmiştir. Ve bunlar aracı olurlar, oraya bakmayı sağlarlar. Bugün burada birçok insana bunu yapacağız. D N A'ların içinde kayıtlı, tamamlanmamış, sonuçları kabul edilememiş, öfkenin izleriyle, kırgınlığın, intikam, kin duygularının izleriyle kaydedilmiş, dışlanmışları içeri katmamış, unutulduğu zannedilen hikayelerin tamamlanma ve yaratıcı kaynağın zihninde o hikayede, hikayeyi tuttuğu biçimiyle tamamlanma günündeyiz. Her şeyi o yaratıyor. Biz onun yarattıklarının içinde seçimlerimizle yol alıyoruz. Eğer bizim bir seçimimiz onun yaratımını değiştirmesine vesile olabilecek kadar önemli olursa, yaratıcı kaynak o zaman sonu değiştiriyor.
Tekrar söyler misin?
Eğer bir seçimimiz yaratıcı kaynağın yapmış olduğu, öngörmüş olduğu seçimi dönüştürmeye değer bulunursa yaratıcı kaynak tarafından, yaratıcı kaynak o zaman o sonu değiştiriyor. O yüzden biz beş altı tane temel hikayeyi dönüp dolaşıp yeniden yaşıyoruz. Ne hikayelerimiz var hayatta? Zengin fakir, iyi kötü, seven sevmeyen, birleşen terk eden, yüksek alçak. Başka ne hikayemiz var? Bütün hikayelerin özünde hep bunları bulursunuz. Dönün dolaşın aynı yere gelirsiniz. Farklı versiyonlar olabilir. Hikayeler çok çeşitlendirilmiş, çok farklı şekilde ifade edilmiş, çok farklı şekilde dillendirilmiş. Kimi küfürle, kimi aşkla, kimi sevgiyle, kimi bilgiyle, kimi bilgelikle ortaya koymuş olabilir. Fakat bütün hikayeler ayrılık bilincinden doğar. Ben ve sen ayrıyız. Sen zenginsin, ben fakirim veya ben zenginim, sen de kimsin? Sen güzelsin, ben çirkinim veya ben o kadar güzelim ki sana ne bakayım? Sen orospusun, ben hayatta orospuyla beraber olmam ama senin için ölüyorum, benimle evlenir misin? Evlenmezsen yüzüne kezzap dökerim. <laughs> Yani hikayeler dön dolaş aynı bokun soyu, hiçbir şey değişmiyor. Fakat ne değişiyor? Aynı durumun karşısında bireysel olarak yaptığımız seçimler değişiyor. Ve o seçimlerden bir tanesi yaratıcı kaynağın daha çok hoşuna giderse o zaman o hikaye için daha önce öngördüğü sonu da değiştiriyor. Aynı versiyonu hayatınızda sekiz kere yaşıyorsunuz. Dokuzuncusunda bir farklı seçim yapıyorsunuz, son değişiyor. Artık dokuzuncusu sonuncusu oluyor aynı zamanda. İşte burada bütün yapacağımız çalışmalar aslında bu sonuncu seçime bizi taşısın diye hikayelere yeniden bakma işinden ibaret. Bu hikayelere tarafsız gözle bakabilirsek, o beklenen yaratıcı kaynak tarafından da şimdi dönüştürebilirim bu sonu denilecek noktaya kendimizi taşıyabiliriz.
Yoksa dön dolaş, üç kere boşan, beş kere evlen, sekiz kere işten kovul, iki kere iş kur, aynı noktada yeniden başlarken buluruz kendimizi. Yeni seçim yapıp yapmadığınızı hayatınızda görürsünüz. Değişim varsa yeni seçim yapmışsınızdır. Yoksa siz aynı seçimin farklı versiyonunu yapmışsınızdır. Değişik seçim değildir o. Farklı versiyondur sadece. Bu sefer kavga etmeyeyim, susayım bakayım ne olacak demek değişik seçim yapmak değildir. Bu sefer kavga etmeyeyim, susayım bakayım, belki adam olur. Hiç adam edememiştim ya, şimdi adam ederim düşüncesinin sonucudur. Durabiliyorsanız bu değişik seçimdir. Bir pazarlık için, bir şey elde etmek için değil. Bu benim hayatımın bir parçası ve şimdi böyle tezahür ediyor. Ben bu tezahürün içinde böylece durayım. Bakalım ne oluyor? Ne olursa hepsi kabulüm diyebilirseniz değişik bir seçim yapmış oluyorsunuz. Hep aynı seçimi yapmaya yüzde yüz evet.
Hep aynı seçimi yapmaya yüzde yüz evet.
Hep aynı seçimi yapmaya izinliyim.
Hep aynı seçimi yapmaya izinliyim.
Ve ben, bütün, sonsuz ve sınırsız olasılıklar içinde
Ve ben bütün sonsuz ve sınırsız olasılıklar içinde
hiç seçilmemiş olanı
hiç seçilmemiş olanı dönüşüm için görüp seçmeyi seçiyorum.
dönüşüm için görüp seçmeyi seçiyorum. Şifa olsun, on dakika mola.
Teşekkür ederim.